Mahmut Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu'nun Cübbeli Ahmet hocamıza verdiği sır neydi? Cübbeli Ahmet hocamız bunu bir keresinde canlı yayında açıkladı. Mahmut Efendi bana hiç kimseye vermediği bir şey, bir sır verdi dedi. Ben şeyhlik derdinde değilim diyen Cübbeli Ahmet hocamız, Mahmut Efendi bana ne vermiş diye sorup şöyle devam etti. Mahmut Efendi Hazretleri bana hiç kimseye vermediği bir şey verdi. Ne verdi derseniz ben de bir sır var. O sırrı çözebilirlerse çözsünler. O sırada demiş ki, Ahmet diploma alma, babanın dünya işine gitme. Söz veriyorum sana, her nereye gidersen cemaatin çok olacak. Onun tabiriyle müşterin çok olacak. Her yerde imam edecekler seni, vaaz verdirtecekler sana. Hiçbir vasfım, diplomam yok. Diyanet beni müezzin bile yapmaz. Mahmut Efendi'den çok keramet isteyenler olduğunu anlatan Cübbeli Ahmet hocamız, alın size keramet. Hiçbir vasfım, niteliğim yok. Diyanete gitsem beni müezzin bile yapmazlar. Süpürgeci ve kayyum şeyhinde de kadro vermezler. Diplomam yok, hiçbir şeyim yok ama bir etkim var ifadelerini kullanmıştı. Ve Cübbeli Ahmet hocamız şu sözlerine devam etti. Yakında birilerinin de bize işi düşecek bu gidişle. Şimdi bu etkisini anlamaya çalıştıklarını ifade eden Cübbeli Ahmet hocamız, herkesin işi düşüyor. Yakında başkalarının da düşecek herhalde bu gidişle. Türkiye'yi hedefleyen tehlikeleri öngöremeyip sonra afallıyorlar. Kaç defa doğru çıkmak gerekmiyor. Biz vatanımıza, devletimize hizmetçiyiz dedi. Mahmut Efendi sen benim gözüm gözlüğüm ol demişti. İsmailağa cemaatinin bölünmemesine de hizmetçi olduğunu belirten Cübbeli Ahmet Hoca Efendi şöyle devam etti. Mahmut Efendi bana vereceğini vermiş mi? 30 tefsir yaz demiş, yazdırmış. Kendi adına olan bütün kitapları bana yazdırmış. 80 yaşından sonra görmüyordu. Sen benim gözüm gözlüğüm oldun demişti. Bana usul öğretti, metot öğretti. Benden başkasına televizyonlara çıkmama izin vermedi. Bana ise televizyonlara çıkma izni verdi. Herkese vermedi mesela. Fatih Altaylı beni çağırdığında çık demişti. Ama ben bu işi genişletmek istemiyorum ama Ahmet bu işi beceriyor, iyi de beceriyor demişti. O izni genişletmedi esasen ama şimdi herkes YouTube açtı, site açtı. Bu sefer de ne oluyor? Çuvallamalar oluyor. Bu noktada bana iş vermiş mi? Vermiş. Ben işsiz kalmış mıyım? Kalmamışım. Kıyamete kadar yaşasam okuyacağım kitap var. Yapacağım sohbet konusunu oluşturacak kitaplarım var. Tercüme edeceğim kitaplar var. 300 kitap hazırlamışım. 200'ü henüz çıkmamış, 100'ü çıkmış. Rabbimiz ehli sünnetin kalesi olan Cübbeli Ahmet hocamızdan her daim razı olsun kardeşlerim.